Merhaba sevgili Konuşan Mutfak takipçileri. Bugün sizlerle gördüğünüz üzere harika bir cheesecake tarifi paylaşacağım. Çatlamayan, e, bozulmayan, çökmeyen e, limonlu cheesecake yapacağız. E, bu mayhoş lezzeti sevenler, e, limonlu cheesecake tadına bayılanlar için muazzam bir e, tarif. Şimdi vakit kaybetmeden hemen sizlerle yapım aşamasına geçiyorum. Öncelikle gördüğünüz gibi kremalı kakaolu bisküvilerim var ve onları çektim robottan. E, ne kadar olduğunu sorarsanız iki paket kadar yeterli oluyor. E, yirmi altı santimlik bir kelepçe kalıp için. Gördüğünüz gibi çay e, bardağının düz bir e, çay bardağının alt kısmı ile ya da bir su bardağı yardımı ile, kaşık yardımı ile veya düzeltiyorum ve e, bastırarak şekillendiriyorum. Tüm kalıbın şeklini almasını sağlıyorum. Kremalı olduğu için içerisine şeker veya yağ eklememize gerek yok. Fırına girdiğinde zaten e, birbirini tutacaktır. Evet, dört yüz gram labne peynirim var. Bir çay bardağı da e, şeker ilave ettim. Toz şeker. Şöyle üç yüz gram kadar tuzsuz krem peynirim var. Tuzsuz krem peyniri de ilave ettim. Malzeme listesini açıklama kısmına bırakacağım. Kolaylıkla not edebilirsiniz videoyu. E, püf noktalarını kaçırmadan e, izlemiş olursunuz. Bir paket çiğ krema ilave ettik. Bir adet e, rendenin küçük tarafıyla rendelediğimiz, ince tarafıyla rendelediğimiz bir adet limon kabuğunu da ekledim. Ve bütün peynirleri şeker ve limon kabuğuyla şöyle tel çırpıcı ile çırpıyorum. Bu arada sadece tel çırpıcı kullanıyorum. E, mikser kullanmıyorum ki daha fazla peynirlerimizi sulandırmayalım. Bir adet de limon suyumu ilave ettim. Bunu da şöyle bir çırpıyorum. Bütün e, tarifte bütün püf noktalarını sizlerle paylaşacağım. E, cheesecake yaparken en önemli noktalardan biri fırının içerisine ekleyeceğiniz e, ısıya dayanıklı bir kabın içerisine koyduğunuz su. Nemli bir fırında pişmesi gerekiyor. Bir adet yumurtayı ilave ettim. Toplamda dört adet yumurta ilave edeceğiz ve yumurtaları teker teker ilave ediyoruz ki homojen hale getirebilelim.
İkinci yumurtayı da ilave ettim. Dediğim gibi fırın içerisine, e, bu arada bu işlemleri yaparken fırınımız nemlenmiş olacaktır. E, yüz altmış derecelik önceden ısıtılmış ve içerisine ısıya dayanıklı bir kabın içine koyduğunuz bir suyla, e, ısıtın fırınınızı. Son, e, yumurtamızı da ekledik. Toplamda dört adet orta boy yumurta, e, kullanmış oldum. Şimdi iki yemek kaşığı nişasta kullanıyoruz. iki yemek kaşığı nişastayı da ilave ettim. Tüm nişastalar da, e, homojen hale geldiğini anladığım takdirde çırpma işlemini bırakmış olacağım. Bir de, e, cheesecake'i pişirdikten sonra fırından direkt çıkartmıyoruz. Fırının kapağının arasına kalınca bir havluyu, e, koyduğunuz takdir, takdirde aralanmış olacak. Aralanan fırında kendi kendine soğumasını bekleyelim ki çökme ve çatlama olmasın. Hazırladığımız kremayı, e, daha önceden kelepçe kalıba yaydığımız bisküvilerin üzerine ilave ettik. Dediğim gibi daha önceden ısıtılmış ve içerisine ısıya dayanıklı bir kaba eklediğimiz su ile yüz altmış derecelik fırına gönderiyoruz. Cheesecake'imiz fırında pişerken biz de sosunu hazırlayalım. E, sosu için üç, e, su bardağı limonata kullanıyoruz. Üzerine de nişasta ekliyoruz. üç yemek kaşığı nişasta ilave ettik. Ocağın altını yakmadan önce nişastaları şöyle tel çırpıcıyla erittim. Daha sonra da kaynayıp koyulaşana kadar pişiriyoruz. Gördüğünüz üzere kıvamımız bu şekilde. Daha mayhoş olsun isterseniz biraz da limon sıkabilirsiniz içerisine. Evet, cheesecake'imiz gördüğünüz üzere pişti. Çatlama, çökme yok. Şimdi yavaş yavaş, e, bu arada sosu fırından çıkar çıkmaz değil. Dediğim gibi kendi kendine önce bir fırında soğutalım. Daha sonra üzerine, e, yavaş yavaş, e, limon sosunu ilave edelim. Ve lütfen mümkünse bir gece buzdolabında dinlendirelim. Buzdolabında dinlendirmeye gönderelim. Dediğim gibi bir gece buzdolabında dinlen, dinlenirse muazzam bir kıvam elde etmiş olursunuz. Ben portakallarla, e, süsleme yaptım cheesecake'imi. Sizler dilediğiniz gibi süsleme yapabilirsiniz. Üzerine şekerlemeler de ekleyebilirsiniz.
Evet, sizler için bir dilim de keseceğim. Bence çok lezzetli bir tarif. Mutlaka deneyin ve deneyimlerinizi benimle paylaşın. Cheesecake sevenler ama benim cheesecake'im çatlıyor, çöküyor diyenler için muazzam bir tarif. Mutlaka not edin. Bu lezzet kaçmaz diyorum. Yapımı çok kolay. Her markette bulunabilecek malzemelerle yaptığımız bir tarif. Çocuklar da ev halkının da seveceğine garanti edebilirim. Gerek beş çaylarına gerek akşam yemeklerinden sonra muhteşem bir tatlı. Serin serin özellikle yaz aylarında çok seviyoruz biz ev halkı olarak. Sizlerin de seveceğini e, garanti ediyorum. Videomu buraya kadar izlediyseniz bana desteğinizi hissedebilmem için bir beğen tuşuna bir de yorum kısmına emoji bile olsa bırakırsanız beni çok memnun edersiniz. Yepyeni tariflerde tekrar görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum bırakmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.